İçinde keklik öter, dağda kızıl ot biter, İçinde keklik öter, eşkıyadan da beter. Aslan be Halil İbrahim, aslan be Halil İbrahim. Kıvırcık saçlarına, ak düşmüş uçlarına, dağın yamaçlarına, yaslan be Halil İbrahim. Müzik olmayınca tabii.
<laughs> Ya çok
<laughs> Dari dari dari. Ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Barış Manço'nun bir şarkısı vardı. Ee, hiç müzik yok. Ee, şey, Bahçede Hanım Eli. Bilir